Japonya'da bir yer var. Arabayı boşa alıyorsunuz ve araç kendi kendine yokuş yukarı çıkıyor. Evet, yanlış duymadın. Yerçekimi tersine çalışıyor gibi. Halk buraya manyetik tepe diyor ama bilim bile tam açıklayamıyor. Bu tepelerin çevresinde kameraya alınan görüntüler hep aynı. Araba duruyor ve birden sanki görünmez bir el itiyormuş gibi yukarı doğru kaymaya başlıyor. Direksiyon çevrilmiyor, motor çalışmıyor, fizik dersleri devre dışı kalıyor. Şoförlerin yüzünde hem şaşkınlık hem biraz korku. Çünkü olay düz bir optik illüzyonla açıklanamayacak kadar kararlı şekilde tekrar ediyor. Bilim insanları ilk teoriye hemen sarıldı. Horizon Line Deception. Yani ufuk çizgisi yamuk göründüğü için aslında aşağı olan yol yukarı gibi algılanıyor. Ama işin garibi şu. Japonya'daki bazı manyetik tepelerde ölçümlerde de tutarsızlık var. Manyetometreler hafif sapmalar gösteriyor. Yer altındaki mineral dağılımı olması gerekenden farklı. Sanki toprağın altında görünmeyen bir şey var. Araçların ağırlık merkezini etkileyen çok zayıf ama tutarlı bir kuvvet. Bu noktada devreye ikinci teori giriyor. Yerel manyetik anomaliler. Bazı maden yatakları, özellikle de yüksek demir içeren bölgeler, çok küçük kuvvet alanları oluşturabilir. Bu kuvvetler, metal yüzeylerde minik itme hissi yaratabilir. Tıpkı pusulanın bir anda sapması gibi. Fakat Japon halkı, işin bilimden çok daha eski bir açıklaması olduğunu söylüyor. Bu tepeler eski ruh yollarının üzerinde. Kaybolan gezginlerin ruhları, yaklaşan arabaları geri çevirmek için rüzgarı itiyor. Bu yüzden araçlar ters yönde hareket ediyor. Yani ruhların akışına göre. Gerçek ne olursa olsun, manyetik tepeler 50 yılı aşkın süredir aynı gizemi tekrarlıyor. Motor çalışmadan ilerleyen arabalar, ters dönen pusulalar, dünyanın fizik kurallarına sessiz bir meydan okuma. Ve belki de en ürpertici olan şey şu: bu fenomen Japonya'ya özgü değil. Kore'de, Avustralya'da, ABD'de de. Yeryüzünün damarlarında aynı nabız gibi atıyor. Peki bu tepeler gerçekten sadece bir illüzyon mu? Yoksa gezegen zaman zaman yüzeye çıkan gizli bir kuvvetin izlerini mi taşıyor? Cevap basit. Bugün bile kimse kesin açıklayamıyor. Dünya hala hissettiğimizden daha garip.